Ya arkadaş, bizim bir işin bir sıkıntısı var. Lavabo ihtiyacı. Her şeye geçtim. Bu lavabo ihtiyacını gidermek bizim için bir problem. Çünkü sabit bir yerin yok. Sabit bir yerin olmadığı için hani ya benzin istasyonlarına girersin ya da sipariş almaya girdiğin mağazalara gidersin. Öyle bir zaman denk geliyor ki iş çok güzel oluyor. Çok güzel paket atıyorsun. Zamandan kazanmak istiyorsun bu sefer de. Lavabo ihtiyacını gideremiyorsun. Tutuyorsun. Tutmak da zararlı. E mağazalara gidiyorsun. Mağazalarda da bazı yerlerde lavabo oluyor, bazı yerlerde olmuyor. Tuvalet olsa bile gidiyorsun mesela bir tane oluyor. Onda da sıra bekliyorsun. Sıra oluyor. E, o sırada paket de hazır oluyor. Alıp çıkıyorsun. Ulan bir sefer diyorsun ki benzin istasyonuna gireyim. Benzin istasyonunda da bazen öyle yerlere pakete gidiyorsun ki hiç benzin istasyonu olmuyor etrafta. Olsa da bazen gidiyorsun abi, o benzin istasyonunda üç tane tuvalet var diyelim mesela. Yani sıra bekliyorsun. Yani bu sıkıntılı bir durum <laughs> bizim iş için. Bu işe girerken bunu da düşünün. <laughs> Bunu göze alaraktan hareket edin. Eğer bir sıkıntınız, bir rahatsızlığınız varsa bu sizin için çok büyük bir problem olabilir. Çünkü e, paket başı kazandığın için acele etmeye çalışıyorsun. Hani paket atmaya çalışıyorsun. Zamandan tasarruf etmeye çalışıyorsun. Bir sefer sağlığına zarar veriyorsun. Ya ben bir keresinde yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk saat, üç saat tutmuştum yani tuvaletimi. Neredeyse patlayacak kıvama geldim. Artık paketi saldım, gittim tuvalet aradım. Bu yüzden de sürekli bildirim geliyordu. <laughs> Her şey yolunda mı, her şey yolunda mı diye Trendyol'dan bildirim düşüyor. Evet yolunda yolunda. <laughs>